Geldi. Başarılar Başakşehir diyoruz. Crespo sol tarafa doğru dönüyor. Brnic o noktada topla buluştu. İki kişiyle kapatıyorlar. Zlatov geldi karşısına. Orta ceza sahasına. Kafa dışarı gidiyor. Tarafa doğru. Operi. Operi, Brnic. Operi iyi yere. Crespo. Crespo sarıldı. Crespo içeride. Crespo son çizgi çıkardı. Orada top dışarı gitti. Korner. Ters bir vuruş da olabilir. Yusuf içeri doğru kat ediyor. Orta ceza sahasına doğru topu çeviren Drabarov. Hatamız sürebilir. Şimdi Crespo. Crespo geriye doğru bıraktı. Operi sol kanada. Brnic topu aldı. Orta ceza sahasına. Top boşta kaldı. Ömer Ali. Ömer Ali vuruyor ve gol! Gol, gol! Ömer Ali, aradığımız, istediğimiz golü Ömer Ali ile buluyoruz. Evet, serbest vuruşun kullanılmasını istemedi sevgili seyirciler. Zaman geçince oyunu, maçı bitiriyor Bosna Hersekli Luka Bilbija ve Bulgaristan'da Cherno More deplasmanında Razgrad'da bir sıfır kazanan Rams Başakşehir oluyor.